Hepinize merhaba arkadaşlar, ben RibhWonter. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte The Forest Part üç çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Alp var tekrardan. Arkadaşlar video dışında birkaç şey yaptık. Onları hemen size söyleyeyim. Şuralara arkadaşlar birkaç tane e, mancınık falan kurduk arkadaşlar. E, tavşan tuzağı kurduk. E, yamyam tuzağı falan öyle şeyler kurduk arkadaşlar oraya birkaç tane. Hatta arkadaşlar size göstereyim hemen. Ee, bu arada video dışı bir sürü şey yapmışsın. Hemen hiçbir şey yapmadık neredeyse. Sadece bunları kurduk. Zaten bunlar e, çok az maliyet isteyen şeyler. Onları yaptık. Daha sonrasında tavşan avladık. Onların derisiyle şu ayakkabıyı yaptık. O kadar. Daha da başka bir şey yapmadık arkadaşlar. E, şu an arkadaşlar böyleyiz. E, Alp bizi bir yere götürüyor. Alp hadi bizi götür. Biz şu an nereye gidiyoruz Alp?
Evet beyler, kıçımızı yata veriyoruz ve böyle dümdüz gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bu arada Katana'ya gidiyoruz.
Tamamdır. Bir saniye bekle Alp.
Ama yolumuz çok uzun.
Be- bir saniye bekle, video durduracağım.
Yolumuz çok uzun. Dur dur gelmedim lan.
Arkadaşlar şimdi geldim. Gel gel. Oğlum işimize yarar değil mi o katana?
Ne?
O katana.
Katana çok işimize yarar.
Oğlum, biz adamları öldürürüz ya.
Böyle şimdi dümdüz gideceğiz arkadaşlar.
Baltayla kesip alıyorduk. Bu mu diyor?
Ama çok uzun gideceğiz beyler. Haberiniz olsun.
Aynen biz e, biraz gidelim sonra ben video durdururum. Çünkü arkadaşlar yani cidden uzun yol. Bayağı uzun yol değil mi? Bir karlı kadar gideceğiz yani.
Aynen.
Map değiştireceğiz neredeyse.
Bura nere lan?
Aman boş ver oğlum ya, saçma sapan yer.
Video değişiyor. Buraya giriyormuşuz değil mi?
<laughs> Ha yine. Durduk. Gel buraya gel.
Nereye geleyim oğlum?
Yukarı çıkacağız.
Böyle gideceğiz işte dümdüz. Böyle gideceğiz. Kocaman bir kaya göreceğiz.
Ama enerjim bitiyor, bekle.
Benim de bitiyor.
Ne kayası göreceğim? Büyük kaya.
Büyük üç tane kaya göreceğiz. Ondan sonra onun sağından devam edeceğiz.
Oğlum şey dinlesene bak. Kaset var ya.
Ha.
Onunla bir şey birleştirince dinleyebiliyorduk. Ha, birleştirdim. Kuşan dedim. Evet arkadaşlar çok yorulduk. Bayağıdır geliyoruz. Ta bak bizim ev şurası arkadaşlar. Alp'in de dediği gibi. Arkanızı tekneye veriyorsunuz dümdüz. Bak zaten şöyle anlayabilirsiniz bizim evin olduğu konumdan. Dümdüz geliyorsunuz.
Sağa doğru. Birazcık sağa doğru yönelip geliyorsunuz.
Bu, bu tarlat mı oğlum, bunlar milleti mi asmışlar lan?
Lan gelsene bak bak.
Buradan dümdüz böyle geliyoruz arkadaşlar.
Burada çok güzel manzara var.
Manzara çekelim. Oğlum buraya şeyle inmemiz yok mu? Kaplumbağa. Ama inmek, gel gel.
Şu an inmeyelim neyse.
Nereye gidiyorsun? Sen söyle yolu.
Şimdi buradan yine devam ediyoruz arkadaşlar.
Buradan yardırıyoruz değil mi?
Biz buraya. Aynen. Yine bayağı uzun bir yolumuz var.
Allah. Bunları çekeceğim. Bu arada müzik var ama arkada, ama o müzik yüzünden telif yiyebilir miyiz acaba enerji yenilenmesi için? Neyse oğlum bir şeyler enerji ben şey enerji yenilenmesi için çikolata yedim.
Bilmiyorum ki.
Nereye gidiyorum? Dümdüz mü?
Aynen böyle.
Ay, oradan dümdüz veya direkt çapraz da gidebilirsiniz. Tam bir şey diyemeyeceğim. Böyle geliyoruz.
Böyle gidiyoruz.
Ben en iyisi gidince video başlatayım. Arkadaşlar şimdi e, fa- çok fazla gitmedik. Hemen burasıymış zaten. Buradan şeyle iniyoruz. Alp de aynı anda. Bu aşağı doğru kayacağız ama bir sıkıntı olabilir. Neyse. Hazır mısın?
Allah!
Başlat. Boss. Allah!
A! Lan canım kalmadı ha.
Zıplattı. Ben ölmedim ama canım da bir tık gitti mi acaba canım?
Benim canım.
Gitmedi galiba. Arkadaşlar atladık.
Neyse böyle devam. Böyle devam.
Maceraya devam.
Aynen buraya geleceğiz. Aynen buraya geleceğiz.
Tamam.
Böyle arkadaşlar. Burayı görürseniz böyle gelmeye devam edin. Böyle gidiyoruz.
Tamam böyle dümdüz. Şu şekilde ilerliyoruz. Daha sonra reisim.
Böyle gidiyoruz.
Bekle.
Şu karşıda bir yerde olması lazım diye biliyorum.
Öyle mi? Bekle. Bu enerji nasıl bitmiyor ya? Yoruldum.
Mantar yiyeyim bari.
Mantar zehirlenmesek iyidir. Böyle mi?
Böyle gidiyoruz ve burada aynen.
Dümdüz mü? Evet arkadaşlar bulduk.
Bu mu lan?
Burası mı?
Yok bu değil, dur.
Allah. En bu suyu içebiliyor muyuz? İçeceğiz mi? Oğlum yoruldum ya, bekle beni. Uf, oğlum şu oyun da var ya, çok iyi oyun ha.
<unintelligible>
Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu beğenin, siz için çok uğraşıyoruz.
Aha.
Bak biz o kadar video çekiyoruz arkadaşlar. Aslında bizim videolarımız normalde bir saat iki saat sürüyor. Ben onu editliyorum. Onu editlemesi zaten üç dört saat sürüyor. Arkadaşlar yani siz tek yapmanız gereken bir kere tıklamak, o kadar arkadaşlar. Sizden, sizden tek ricamız bu.
Aynen.
bu. Alp'in Alp'in kanalının açıklama kısmında vereceğim. Ona da abone olabilirsiniz.
Evet, bana da abone olun arkadaşlar.
Evet. Nerede Alp senin yerin?
Bir dakika bekleyin.
Mesela şöyle manzaraya göstereyim. on numara. Şimdi arkadaşlar envanterimiz de böyle.
Aynen.
Bayağı ok yaptım.
Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
otuz dört tane ok.
Buradan.
Bunu kullanabiliyor muyum?
Böyle gidiyoruz.
Ha, fazla ok taşıyabiliyormuş. Nereye? Oraya mı?
Buraya aynen. Böyle gidiyoruz.
Gelelim. Yalnız içeride ne var Alp tam olarak?
Ee, el feneriyle katana.
Hayır yani şey olarak canavar var mı?
Canavar.
Boss gibi böyle dört ayaklı bir şeyler.
Galiba bilmiyorum ki.
Oğlum varsa nasıl keseceğiz?
Oğlum. Nerede?
Nerede oğlum?
Allah. Heh burada oğlum ya.
Ya abi sen de bir şaklaban ettin ya.
Yandan geçip görmemişiz, anlamadım da ben.
<laughs> Oğlum bunu nasıl görmedik lan? Neyse.
Harbi ben anlamadım hoca.
Alp kanka sen bir baksana ya. Ben anlamadım. Kanka videoya baksana bir. Ne varmış aşağıda? İnternetten bir bak istersen.
Şey yoktur ya.
Oğlum sıkıntılı bir tip varsa.
Ölmeyelim şimdi.
Bir bak bir bak.
İnelim bir aşağı da bir bakayım. Allah. Bura nere lan?
Bence direkt dur çünkü bir şey saldırabilir. Bence direkt oyun durduralım ikimiz. S C basalım durur büyük ihtimal.
Aynen.
S C bastı mı sen?
Bastım.
Ben de bastım. Oyun durmadı. Saygılar.
Neyse bir şey yokmuş içeride. Gel devam edelim buradan.
Oğlum emin misin?
Eminim yok bir şey.
İyi tamam.
Böyle gidelim. Allah fotoğraflar var.
Bakalım oğlum şunlara. Bakalım.
Fotosu. Al. Buradan yukarıya çıkıyoruz.
Arkadaşlar u uçak. Uçak bize bir şeyler andırıyor olabilir. Biz düşmüştük.
Hadi canım siz mi düştünüz?
Kanka bir dur. Ay yine. Benim enerjim çabuk bitiyor ya.
Allah.
Benim enerjim fullenmiyordu oğlum.
İçeride bir şey yoktu.
Yoktu.
Şimdi artık var.
Tamam.
O ne oğlum?
Ben müzik dinliyorum ya.
Görüyor musun oradakini?
Ne var oğlum?
Allah.
Ne var lan?
Hocam yak. Allah'ını avradını.
Göremiyorum oğlum, ne var?
Yaklaş.
Nerede? Ananı. Dur dur dur, yanıma gel, yanıma gel. Bak yanıma gel, gitme gitme, tam önünde yana git.
Nerede o?
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gönder tam at oraya.
Allah.
Lan nereye atıyorsun ya? Molotof yapıyorum ben. Alp kalk, molotof yapsana.
Allah. Attım dibine.
Bak bak, molotof yap, molotof yap. Molotof atacağım ben onun üstüne. Nerede? Oğlum bu ne ya?
Tam dibine.
Oğlum. Molotof yap kanka. İçkiyle şeyi birleştiriyorsun.
Onanı geliyor. Geliyor.
Molotof yap, molotof. Lan.
Geliyor.
Lan yakmayı unuttum. Boşa attım.
Abi katana neredesin?
Oğlum yak yak. Baga girdi, baga girdi. Baga girdi oğlum, vur vur, yanıma gel. Oğlum ölüyor ölüyor. Okluyorum.
Vur vur vur.
Yanıma gelsene.
Dur geliyorum.
Öldürdüm öldürdüm.
Tamam.
Oğlum ne biçim bir şey lan bu?
Ananı avradını kanka.
Ba- ben bunu kucaklıyorum. Bir şeyler çıktı.
Kanka burada.
Okladım güzelce ne. Orada mı katana?
Kanka burada. Aynen gel.
Oğlum beni niye yalnız bıraktın ya?
Oğlum katanayı alıp daha güçlü bir şekilde gelip vuracaktım adama.
Var ya full <laughs> Ben burada ölürken sen şey daha güçlü bir şekilde geliyor.
Kardeşim daha güçlü diyorum sana.
Vay yapacağım ya.
Niye anlamak istemiyorsun?
Tam üstüne ismine doğru geliyorum. Doğru geliyorum herhalde.
Aynen. Bak.
Arkadaşlar o neydi öyle ya? Allah'tan elinde molotof vardı, yoksa beni öldürdü.
Bak.
Birkaç tane molotofu kendim attım zaten. Nice. Birkaç tane molotofu şey attım.
Katana böyle. Adamın üstüne saplı.
Yakmadan attım. Sıkıntı oldu. Bok gibi oldu. Yakarak atsam daha iyiydi. Uy, paraları toplamayız.
Bak adamın üstüne saplı.
Ben önce paradır abi. Oğlum saatler ne? Topla. Birileri buraya sıkıntı. Bir şeyler yapmaya gelmiş.
Benim belli.
Niye yanmadı lan?
Burada neyse videoyu buradan mı bitirelim? Oha bir sürü ilaç da var la burada.
Bir dakika. Ben, ben katanayı aldım mı? Aldım. Topla aspirinleri. İlaçları.
Aa kol saati.
Takabiliyor muyum? O saat acaba ne işe yarıyor? Oğlum ben şeyi buldum lan.
Takılmıyor.
O adamın içinden çok iyi bir şey çıktı. O dört kolluluğunun.
Ne çıktı?
Böyle mutant zırhı çıktı. Bunu birleştirip bir şeyler yapabilirim.
Ha iyi.
Bak birleştirdim. Mutant zırhı.
Ne yaptın?
Baksana vücudumda bir yerde bir şey var mı değişiklik?
Yo.
Canımın alt kısmında böyle bir şey çıktı. Olması lazım ama bir değişiklik. Bir yerlerde var işte. Böyle kolumun altında bir şey çıktı. Büyük ihtimal güçlü bir şey. Neyse arkadaşlar. Burada bitirelim video, ne yapalım?
Bitirelim istersen ama şurada bir yerde bir şey daha var gibi.
Ama video da bir tık kısa oldu gibi ya.
Allah. Ben buralara da bak.
Ama arkadaşlar uzun video istiyorum. Başka ne yapabiliriz?
Başka. O canavarın inine inelim. Madem ka- Oha.
Ne ne?
Burası başka yere çıktı lan.
O ne lan? Top oğlum, içecek.
Yeni kapı. Topkapı Sarayı.
Allah.
Aha el feneri bulduk.
Burada mıymış? Nerede?
Aynen burada.
Plastik el feneri. Güzel, artık çakma ihtiyacımız kalmadı desene. Aynen.
Nerede el feneri lan?
Bak aldım en sonunda oğlum. Almışındır büyük ihtimal. Envanterinde sol tarafta.
Sol tarafta mı? Aynen olur. Ha tamam buradaymış tamam.
El feneri güzel lan.
Aynen. Güzel güzel.
Bende pil de var biterse.
Bende de var. O zaman o canavarın inine inelim. Yapacak bir şeyimiz yok başka.
Neyse oğlum ya, videoyu bitirelim.
Bakalım.
Bir sonraki videoda arkadaşlar e, ya gideceğiz şey yapacağız. Adı nedir? Ya gideceğiz base'i güçlendireceğiz ya da şey yapacağız. Yine bir şeyler item arayacağız. Böyle arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum ne oluyor ya?
Beni kurtar. Beni kurtar.
Lan beni kurtar.
Oğlum adama bak ya, ne oluyor?
Dur doğum bakacağım. Allah.
Adam ettik oğlum. Tipe bak ya. İşkence oyunu. <laughs> Öldür öldür. Kolunu bacağını kopart. He?
Jopla.
Bir de Alp ısırıyor mu ısıramıyor mu?
Isıramıyor. Öldü çünkü. Aha yere düştü.
Oğlum şeyi çıktı, sopası çıktı. Hepsini al.
Aha. Bakayım.
Envanterim de doldu.
Aha.
Uy, taş sopa. Devam.